Su böreği denilince aklınıza ne geliyor? Dışı altın sarısı, çıtır çıtır bir katman, içi ise adeta lokum kıvamında yumuşacık ve lezzet dolu bir şölen. Bugün sizlere her ısırıkta damaklarınızı şenlendirecek ev yapımı nefis bir su böreği tarifi veriyorum. Hazırsanız mutfak önlüklerinizi takın ve bu lezzet şölenine birlikte adım atalım. İşte herkesin beğenisini kazanacak dışı çıtır çıtır ve içi lokum gibi su böreği tarifi. Öncelikle malzemelerimizi verelim. üç adet yumurta, bir buçuk su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir şişe maden sodası, bir çay kaşığı tuz, iki yüz gram kaşar peyniri, iki yüz gram tam yağlı lor peyniri ve dört adet el açması yufka. Öncelikle kesme tahtası üzerinde katlanmış bir yufkayı rulo haline getirip bıçakla kesiyorum. Ben on dilim halinde kestim. Kalan diğer yufkalarımı da aynı şekilde kesiyorum. Kaseye aldığım yufkaları birbirinden ayırarak açılmasını sağlıyorum. Yufkalarımı bir kenara alıp sosumu hazırlamaya başlıyorum. Çırpma kabına üç yumurtayı alıp biraz çırpıyorum. İçine bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı süt ve tuzu ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Bir şişe maden sodasını ekledikten sonra biraz daha karıştırıyorum. Artık sosumuz da hazır. Borcam tepsisinin tabanına biraz sıvı yağ dökerek fırça yardımıyla her tarafına sürüyorum. Tepsinin tabanına yufkalarımı seriyorum. Yufkaların bir bölümü tabana, bir bölümü orta kısma ve kalan kısmı da üst kısma serilecek şekilde hesap ediyorum.
Her tarafı ıslanacak şekilde sosu yufkaların üzerine döküyorum. Peynirin yarısını bu katın her tarafına eşit şekilde seriyorum. Yine aynı şekilde kaşar peynirinin de yarısını eşit şekilde seriyorum. Orta kısma yufkalarımı peynirlerin üzerini kapatacak şekilde eşit seriyorum. Tekrar sos, kalan peynirleri ve kalan tüm kaşar peynirini sırasıyla seriyorum. Böreğimizin en üst katına kalan tüm yufkaları serdikten ve kalan sosumu da döktükten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında elli beş dakika kadar pişiriyorum. Süre sonunda su böreğimizin üzeri çıtır çıtır nar gibi kızardı. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra eşit şekilde dilimliyorum.
İster hafta sonu kahvaltılarınızda, ister özel misafirlerinize ikram edin. Dışı altın sarısı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık olan bu su böreğini misafirlerinize ikram ettiğinizde damaklarda unutulmaz bir lezzet şöleni yaşatacak. Şimdi sıra sizde. Bu nefis su böreğini yapın, sofralarınızı şenlendirin ve sevdiklerinize bu eşsiz lezzeti yaşatın. Unutmayın, gerçek lezzet ev yapımıdır. Afiyet olsun.